Evet, merhaba sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Güneş, Ay, yükselen Burcu Yengeç olanların Mayıs ayı içindeki gündemlerini öğrenmeye niyet ediyorum. Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Her negatif bütün enerjiler geride kalır. Şimdi ve şu anda burada 4 deste çalışacağım. Her zamankinden farklı 4 destem var. Ve açılımın sonunda Mayıs ayındaki aşk hayatıyla ilgili gündeminizde neler yaşayabilirsiniz ve Mayıs ayının genel enerjilerini de almaya, mesajını almaya niyet ediyorum. Ve buradaki enerjime dahil olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca ve ayrıca benden bireysel danışmanlık almak isteyenler Instagram Pitarot_Sule hesabımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sadece özel danışmanlık için değil, orasını daha yoğun kullanıyorum. Orada sizleri görmek beni ayrıca mutlu eder arkadaşlar. Ve şimdi ve şu anda bu ana gelmenizi, kartlarıma rezone olmanızı ve Mayıs ayında neler yaşayabileceğimize dair en doğru bilgileri almaya niyet ediniz. Duymak istediklerinizi değil, duymanız gerekenleri duymayı seçiniz lütfen. Ben kartlarımın enerjilerini sizlerden önce meditasyonumu yaparak hazırladım. Şimdi ve şu anda da sizler için bu açılımı yapmaya niyet ediyorum. Sevgili Güneş, Ay ve yükselen burcu Yengeç olanlar veya aklındaki kişi bu burçta olanlar. Evet, haydi bakalım. Deste altı kartım bize ne diyor? Sıkışmışlık hissiyatı veriyor. Bakın, zincire vurulmuş bir mahkum gibi diye bir şarkı vardı ya. Şimdi burası gerçekten uzun zamandan beri belki kalbinizi birilerine kapattınız. Belki kendi kabuğunuza çekildiniz. Ya da gerçekten belki de suçlu bir şey var ortada, hapiste olan biri, bu siz veya tanıdığınız, bilmiyorum. Belki de bunlarla ilgili bir gündeminiz ama burasını bilinçaltı olarak düşünürsem gerçekten birçok konuya kapattığınızı, evet belki anı yaşayacağım, edeceğim, işte gezeceğim, tozacağım diyorsunuz ama aslında içiniz maalesef o kadar da açık gözükmüyor. Birileri sizi kapatmış da olabilir. Birileri yüzünden de siz bir inzivaya çekilmiş olabilirsiniz. Bakalım diğer destem nasıl destek verecek bize şimdi ve şu anda.
Ah yengeçler ah. Ve deste altı kartım, karınca kartım çok çalışmanız gerektiğini, çabalamanız gerektiğini, çok yoğun bir ay olacak diye düşünüyorum. Bu arada tabii burası havayı temsil eder. Özellikle hava grubu birisiyle alakalı bir gündeminiz varsa, bu nedir? Kova, terazi, ikizler burcu birisiyle belki de. Bunlarla ilgili zihninizin çok gelgitler yaşayacağını ve kendi gündemleriniz içinde o kadar sıkışıksınız ki gerçekten çaba sarf ettiğiniz, mücadele ettiğiniz, sürekli düşündüğünüz veya iletişim kurmak zorunda kaldığınız ya da bir iletişim beklediğiniz bir durum varmış gibi duruyor sevgili yengeçler. Şimdi yengeçlerin zamanı da gelecek tabii. Yani 2028 artık sizlerin zamanı olacak. Bakalım o zaman konuşacağız neler yaşayacağınızı. Ve bakıyorum şimdi nasılsınız dediğim noktada. Şimdi burası bakın mahkeme kartım ve hakikate ulaşma. Şimdi bazıları, burada birçok senaryo oluşacak. Çünkü burası bir kolektif açılım. Bireysel açılım olmadığı için lütfen hayat planınıza göre alıp kabul edin. Bazılarınızın gerçekten mahkeme süreçleri olabilir. Ayrılık yaşıyor, yaşamış olabilirsiniz. Boşanma davalarınız olabilir. Ve fakat burasını daha içe dönersem eğer, şuradaki sıkışmışlık hali var ya, artık gerçeklerle yüzleşme, gerçekleri görme ve yeniden küllerinden doğma vakti arkadaşlar. Şimdi Plüton sizi çok zorluyor. Yani burası nedir? Değişim, dönüşüm. Gerçekten çok büyük bir değişim dönüşümden geçtiğinizi. Özellikle 2022-2023 aralığında ne yaşadınız bilmiyorum. Ama oralarda sıkışmış kalmış bir konu olduğunu düşünüyorum. Ne öyle çözülebiliyor ne böyle çözülebiliyor. Belki denendi, tekrar olmadı. Burası artık bir bitiş verebileceği gibi yeni bir başlangıç. Eski bitip yeni de başlayabilir ki baktığımda şimdi burada ben ilişki aksı da çok güzel çalışıyor. Ama burada gerçekleri kendinizle yüzleşin arkadaşlar. Bazı noktalarda sadece kendi bildiğinizi, çünkü dışarıya açılmıyorsunuz. Burada kendi kabuğunuzda kendi kabuğunuzda yaşıyorsunuz. Fikirleriniz bazı noktalarda çok sabit, duygusal gelgitler yaşıyorsunuz ve empati gücü biraz az gibi geliyor bana.
Dolayısıyla burada kendinize yalan söylemeyin. Gerçekleri görmeyi seçerseniz eğer sizi çok daha güzel bir tarafa doğru götürecek bu enerji. Yeniden kendinize gelecek. O öldüm bittim dediğiniz yerden çıkabileceğinizi görüyorum burada. Kişiler de sizi bu aralar sürekli şey gibi de görüyor olabilir. Yani her şeyi mukayese ediyor arkadaş. Yani onu söylüyoruz, eskiyle mukayese ediyor. Öbürünü söylüyoruz, işte ne olacak diye kaygı çalıştırıyor gibi görünüyor olabilirsiniz dışarıya karşı ya da hayatı belki de böyle görüyorsunuz. Sürekli kıyas içindesiniz. İnsanları kıyaslıyor olabilirsiniz, durumları kıyaslıyor olabilirsiniz. Burası çok farklı. Ve ben burada bir taraftan fiziksel görüntünüzde de muazzam bir değişim yaşayacağınızı görüyorum. Bu işte dediğim gibi belki kılık kıyafetinizi değiştirmek, belki diyete başlamak, belki ne bileyim farklı bir imaj yaratmakla alakalı. Eskiden nasıldınız? O salmışlığınız şimdi nasıl ve nereye doğru gidiyorsunuz? Burası iyiye doğru giden bir enerji var burada. Belki de çoğunuz burada hani ne bileyim adliye koridorlarında ya da kamu kuruluşlarında çalışan kişiler olabilirsiniz. Bir avukat, doktor olabilirsiniz, bir sağlıkçı olabilirsiniz. Eğer böyle biriyseniz hele hepten ve hepten küllerinizden yeniden doğacağınızı ve büyük bir değişimin hayatınıza geldiğini, özellikle Mayıs ayında büyük bir değişim olacağını söyleyebilirim. Bu değişimlerden bir tanesi ilk gözüme çarpan taşınma, yer değiştirme. Şimdi aile bireylerinden biri uzaklara gidecek olabilir. Siz bir aile kurarak başka bir yere taşınacak olabilirsiniz. Ailenizden uzak bir şehirde, belki de ülkede olacak olabilirsiniz. Bir eğitim almak için başka bir yere gitmek zorunda kalacak olabilirsiniz. Burada gerçekten bir eğitim de alabilirsiniz. Ama uzak mesafe seyahatleriniz oldukça yoğun gözüküyor. Yurt dışı ile ilgili mevzuları olanlar varsa oraya taşınmak, orada iş kurmak, başka başka türlü bir şeylerle ilgili de olabilir. Her neyse yurt dışı ile ilgili beklediğiniz haberler ya da oldurmasını istediğiniz, olmasını istediğiniz durumların gerçekleşebileceğini söylüyor burada kartım. Ben özellikle de aile kurmak açısından ya da aile bireylerinden birinin bunu yapacağını görüyorum burada. Bir bakayım aile kurmak, buyurunuz. Şimdi burada yeni bir oluşum var. Yüksek bir ihtimalle birçok yengeç bir konu hakkında kendini savunacak veya yanındakini, kişiyi savunacak, aile içinde savunulacak.
Karşınıza alacağınızı ve bir takım açıklamalar yapma gereğini duyacağınızı, çünkü burası daha önce tecrübe edilen bir yerden ikinci bir şanstan bahsediyor. Şimdi daha önce tecrübe ettiğiniz bir mevzu varsa, aile durumu buna karşı çıkıyorsa, şimdi aile derken bu anne olur, baba olur, kardeş olur, çocuk olur, eş olur ya da kendi hanenizin içinde kiminle nasıl bir durumunuz var ise bir açıklama yapma gereği duyacak olabilirsiniz. Kendinizi savunacak olabilirsiniz. Çünkü burası biraz karşı tarafa sizin söylemlerinize, sizden bir şeyler duymaya ihtiyacı var. Bu kadar kabuğunuzdasınız, bu kadar zincirlediniz ya kendinizi. Bunu anlatmak durumundasınız bazı noktalarda. Ve anlıyorum ki o zincirleri kıracak olan bir olay yaşayacaksınız ki burası oldukça açılıma giden bir enerji var. Genel olarak baktığımda da sevgili yengeçler, Mayıs ayı sizin için çok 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 güzel duruyor. Bir noktada da aile ile ilgili bir tecrübe elde etmekten ya da ikinci evliliği ya da bir nasıl derler bir flörtle alakalı bir ayrılık yaşandıysa ikinci şansı elde edebileceğinizi söylüyor bana. Ki ilişki alanına baktığımda bu bir astrolojik açılım arkadaşlar. Dolayısıyla doğum haritası gibi aks olarak nitelendiriyorum. Karşınızda bakın evlilik kartım, kutlama kartım, gül kartım geldi ve güç kartım. Şimdi eğer bu bir evlilik olabilir, evlilik teklifi alabilirsiniz, evlilik yoluna girebilirsiniz, ilişkiyi bir üst mertebeye taşıyabilirsiniz ya da beraber bir yaşam için belki de farklı bir şehre, farklı bir ülkeye gideceksiniz, birinin yanına yerleşeceksiniz ya da birileri sizin yanınıza yerleşecek de olabilir. Bu bir seyahat de olabilir. Belki bir seyahatte uzak mesafe bir seyahatte evlilik teklifi alacak veya edecek de olabilirsiniz. Ama burası ilişkilerin güçlendiği bir zaman dilimi. Özellikle şu anda başlayan, daha doğrusu <clears throat> Mayıs ayında başlayan ilişkilerin belki de evlilik teklifini 8. ay diyor bana, Ağustos'ta alabileceğinizi de söylüyor. İlişkiler güçleniyor. Karşınızda da çok güçlü bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Maddi olarak maddiyatı düzgün insanlarla karşılaşacağınızı ya da bir birliktelik kurulacağınızı söyleyebilirim. Burası aynı zamanda iş alanım da olduğu için bu evlilik değilse bile nasıl iş imzalarımız, ortaklıklarımız, bir iş yerine girdiğimiz orası bizim ailemiz gibi oluyor. Yeni bir işten ve buradan çok daha iyi para kazanmaktan bahsediyor. Davetlere katılabilirsiniz, kutlamalara katılabilirsiniz, iş yemeklerine katılabilirsiniz ya da bir işle, bir projenin zaferiyle birlikte bir kutlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Lütfen enerjime dahil olmak için benimle etkileşimde de bulunmayı unutmayın ki bu motivasyonum, bu enerjim aka aka sizlere gelsin. Ki aşk evine baktığımda bakın burada karşılıklı görüşme, yüzleşme, yeni tanışmalar, Keyifli bir zaman ve tanıştığınız insanlarla artık sorumluluk alarak, yani ciddi bir şekilde bunca zamandır ketum yaklaştığınız, mesafe koyduğunuz her ne varsa birisi gelecek ve sizi o alandan çıkaracak gibi duruyor. Ya da siz kendi zincirlerinizi kırarak artık cesaretinizi toplayarak bu sorumluluğu almaya niyetlenip biriyle bir iletişim kurulması gerekiyorsa ya siz ya da karşı taraf sizinle iletişime geçecek ve hatta ve hatta 2 hafta içinde karşılıklı oturup bir konuşalım edelim diyebilir ya da 2 hafta bir içinde birileriyle karşılaşıp gel beraber biraz yiyelim içelim sohbet edelim moduna da girebilirsiniz. Ve ayrıca ben burasının çocuklarla ilgili gündemlerin olacağını, çocuklar için birileriyle karşılıklı görüşme yapmanız gerektiğini, bu belki çocukların okul hayatı ya da yurt dışı ilgili mevzuları ya da yabancı dil öğrensin bir kurs, bir dershane gibi gibi bir anlaşmaya da gidilecek ve çocuklar için para da harcanacak. Artık çocuğun bir sorumluluk alsın, boş boş durmasın diye ona bir yük yüklemek de isteyecek olabilirsiniz. Yani burada bir şey ayaklanıyor. Çok güzel, yani küllerinden yeniden doğan yengeç enerjileri inanılmaz çalıştı ki iş alanına baktığımda bakın burası aşıklar kartım. Ben yeni bir işin olacağını çok daha %90 ihtimal görüyorum burada. Mayıs, Haziran, Ağustos sizin top seviyeleriniz olacak gibi geliyor. İşiniz her ne ise. Ve burası aşık olmak, sevmek, iletişimi kurmak. İşte mesela o kadar mutlu olursunuz ki bir yere gidersiniz, 5 dakika oturacağım diye gidersiniz, 2 saat sohbet ede ede kalkmazsınız. Bu gibi gündemler gelecek buraya. Ve kalbinizin sesini dinleyin diyor. Üçüncü göz farkındalık. Siz kiminle neyi konuşacaksanız gerçekten farkındalıkla konuşacağınızı ve burası sezgilerinizin o konuyla, o kişiyle, o olayla ilgili çok güçlü çalışacağını ve sizi doğru yöne götüreceğini söylüyor arkadaşlar. Sezgilerinize lütfen güvenin. Çünkü üçüncü göz çok açık gözüküyor burada sevgili yengeçler için. Aşıklar kartım daha ne olsun yani. Bu arada tabii ki de mesela iki aşık işte aynı eve geçip taşınıp ondan sonra bu evlilik de olabilir, beraber bir yaşam da olabilir, bir tatil de olabilir, bilmiyorum. Ama evin içinde, hanenin içinde çok duygusal paylaşımların yapılacağını, çok güzel bir arkadaşlığın, çok güzel sohbetin olacağını da söylüyor bana. Evdeki işlerinizi de böylelikle severek yapacak, yani severek yemek yapmak, severek temizlik yapmak, severek kendi öz bakımınızı yapmak da olabilir. Bu arada lütfen kendi el yeteneklerinizi de fark edin. Hobilere vakit ayırmanız lazım.
Diye söyleyeyim size. Ay harika gidiyor yani yengeçler, muazzamsınız. Az kaldı, hani o sıkışıksınız ama enerjiler açılıyor ve siz bunu lütfen fark edin. Ki baktığımda bakın enerjiniz o kadar yükseliyor ki komşularınızla daha çok bir araya gelebilirsiniz. Kankilerinizle daha çok mutlu olacaksınız ya, yani mutlu olacağınızı gösteriyor. Bu arada bir arkadaşınıza karşı ilgi duyuyor ya da bir arkadaşınız size ilgi gösteriyor olabilir. Ama siz bunun bence farkında değilsiniz. Çünkü karşıdaki insan duygularını saklayan veyahut bunu anladınız ama bir türlü açılamayan birisi olabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Ki yengeçler siz daha çok açılamıyor olabilirsiniz. Çünkü sizin için bu böyle biraz güç bir olay. Hani o kabuğunuzdan çıkmak, o cesareti almak biraz çok güçtür. Birilerine karşı bir duygu besliyor gibisiniz. Burasını belki de biraz biraz böyle belli etmeye de çalışacak olabilir misiniz? Evet, bence olabilirsiniz ya da size belli edecekler olabilir. Çünkü burada artık bakın bir bağlılık, bir birleşme, köklü sağlam bir ilişki. Eskiden gelen köklü bir sağlam ilişki ise burada size veya sizin bir adım enerjiniz gözüküyor. Yani sevgili yengeçler diyorsanız ki Mayıs ayında aklımdaki kişi ya da yeni bir aşk, yeni bir şey gelecek mi başıma? İş de var, aşk da var, eski gelenlerden de var. Neler yok ki neler var. Ve fakat burası bir taraftan da şöyle gizli bir yani gizli bir aşktan, gizli bir hayranlıktan da bahsediyor bana sevgili yengeçler. Yani şöyle, siz yeni bir aşka tutulsanız da size birileri gelse de unutamadığınız içinizde olan birilerinin olduğunu söylüyor bana. Ya da karşınıza gelecek insana dikkat edin, onun da aklında unutamadığı birisi olabilir. Geceleri daha fazla konuşacak olabilirsiniz. Geceleri aklınıza daha fazla düşecek olabilir. Ve karşıdaki kişinin, şimdi sizin maddiyat olayınız evet şahane ama karşıdaki kişinin maddiyatını burada güçlü görmüştüm ve fakat zorlanarak bunu elde ettiğini de görebiliyorum burada. Ve fakat çevreniz tarafından da sevilebilir mi bu kişi? Şimdi çevrenizdekiler bu kişiyi biraz daha böyle ya bu seni aldatır, bundan ne bileyim anlayamadım, çözemedim, bilmiyorum, bu kişi hakkında düşünmüyorum diyen yakın çevrelerinizde oluyor veya olacak olabilir. Bu arada sizin de tabii ki de sizin gizli ilişkilerin içine çekilme olasılığınız çok yüksek. Gizli bir hayranlık duyuyor olabilirsiniz ama bununla ilgili adım atmakta bence zorlanıyorsunuz. Parasal mevzularla ilgili de lütfen aldanmamaya dikkat edin. Çünkü burada Paranıza para katmak istiyorsunuz. Artık bunu hak ediyorum diyorsunuz ama bunu hak ediyorum derken misal veriyorum, patronunuzla konuştunuz, zam istediniz ya da zam vakti geliyor. O sıralarda verilen sözler ya da verilen vaatler gerçekleşmiyor olabilir. Mayıs ayı para yönünden biraz sıkışık. Bence Ağustos'ta açılacak ya da bu para olayını çözmek için yeni girişimlerde, yeni ortaklıklarda, yeni projelerde bulunmak zorunda kalacak olabilirsiniz. Çocuklarınıza fazla para harcamayı çok fazla gösteriyor burada ve değer veren birisi, bir arkadaş, değer veren bir arkadaşla ilgili dikkat, aldanma diyor. Size yalan söyleyen birileri var arkadaşlar. Bu bir partner de olabilir, bu bir arkadaş, bu bir kardeş de olabilir. Dikkatli olunuz. Etrafınızda sizden gizli bir şeyler var. Ya yalan söyleniyor, ya ihanet ediliyor ya da bilinen bir şey size gösterilmiyor. Bu siz de olabilirsiniz. Belki siz yapıyorsunuz. Bilmiyorum hayat planınıza göre. Ama bu enerjiler mevzu bahis. Peki gezin mi diyeyim size? Bakın, sosyalleşin. Şans ve fırsatlarınızı hem para ve hem aşk olarak sosyal hayatın içinde bulunacağınızı, belki bir dernek, bir kulüpte bulunacağınızı, umutlarınıza yavaş yavaş, emellerinize yavaş yavaş ulaştığınızı, hayallerinizin Mayıs ayında bir kısmını hayalimdeki şey gerçekleşiyor gibi sanki diye bir hissiyata gireceğinizi görüyorum. Ve burada ayrıca şunu da çalıştırıyor. Vazgeçilmez olan bir şey var sizin için. Bu geride kalmış, geçmişte kalmış olan olabilir. İşte için için düşündüğünüz bir, belki de bir aşk hikayesi, bilmiyorum. Bununla ilgili yeni bir gelişme yaşayacağınızı söyleyebilirim. Elinize bir para girdisi olabilir. Daha öncesinde birilerine borç verdiyseniz o borç para geriye gelebilir. Ya da eğer kolektife hizmet yapan bir işiniz, bir mesleğiniz varsa daha çok para kazanabilirsiniz insanların içinden diyebilirim. Peki sizin bilinçaltınız Mayıs ayında ne olur? Uhu, adım atmam lazım ya da gelmesini bekliyorum. Duygular şelale Mayıs ayında. Çünkü burada bir sonuçlanma var. Emek emek, ilmek ilmek işlediğiniz hangi mevzunuz, konunuz varsa ki çoğunlukla burada duygusal hayatla alakalı olduğunu düşünüyorum. Birileri size geliyor ya da siz birilerine gidiyorsunuz. Burada yeni bir, yani yeni veya eski bilmiyorum ama bir aşk hikayesi var bilinçaltınızda ve o bilinçaltınızdaki gündemin dışarıya çıkacağını anlıyorum buradaki açılımla. Aldım, kabul ettim, bütün hayrına olsun, şifa olsun, gani gani pozitif enerjiler sizlere doğru aksın inşallah. Ve Bakalım aşk hayatı, bu kadar şey anlattık. Kartlarımız bizi nasıl destekleyecek? Şimdi kartlara rezone olarak lütfen aklınızda bir kişi varsa ismini içinizden şöyle bir geçirmenizi istiyorum. Hatta yüzünü, silüetini şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Eğer hayatınızda biri yoksa gelecek olan enerjiyi alıp kabul edin lütfen. Evet, yengeçler için aşk mesajları diyor ki birbirinizi daha iyi tanımalısınız ya da birbirinizi daha iyi tanıyacağınız bir süreç geliyor. Dedim ya, yakın çevrenizden belki de birisi size adım atmak istiyor ya da siz adım atacaksınız diye. <clears throat> Bir tane daha almaya niyet ediyorum ve bakın şimdi yengeçler, aldatıyor musunuz, aldatılıyor musunuz? Burada ihanet kartlarım da çalıştığı için gizli ilişkilerin içine düşme çok büyük bir ihtimal gibi duruyor. Evet, bir güzellik var ama siz buna bile bile lades diyecek olabilirsiniz ya da bile bile yapacak olabilirsiniz. Yani bu size yapılabilir ya da siz yapabilirsiniz, bilmiyorum ama aldatılma ihtimaliniz ya da birini aldatma ihtimaliniz çok yüksek gibi duruyor. Neden bu? Çünkü birbirinizle ilgili öğrenmeniz gereken şeyler var. Bu eğer gizli saklı bir şeyler varsa ortaya da çıkabileceği anlamına geliyor arkadaşlar. Aldım, kabul ettim burasını da ve bakalım bunlara, bu açılıma özet. Mayıs ayı mesajınız ne olacak sevgili Güneş, Ay, Yükselen Burcu Yengeç olanlar için en doğru mesajı almaya niyet ediyorum. Ve diyor ki dışarıda bir yerlerde senin için biri var. Bu yanlış inancının fırsatları <laughs> Ay söyleyemedim, heyecanlandım. Dışarıda bir yerlerde senin için biri var. Yanlış inancının fırsatları kaçırmasına izin verme diyor. Bakın burada aldatılıyorsunuz yüksek bir ihtimalle. Eğer bu döngüyü mahkeme kartım bir bitirirseniz, bir bitiş yaparsanız, çünkü burası küllerinden yeniden doğmak, buna kendiniz için izin verirseniz ve kapatırsanız konuyu, bir konuyu kapatırsanız artık size diyor ki dışarıda yeni birisi var ki ben burada gördüm, gerçekten de sağlam ilişkiler kurabileceğiniz bir dönem yaklaşıyor gibi sevgili yengeçler. Aldım, kabul ettim. Bütünün hayrına olsun, yolunuza rehber olsun. Haziran ayı videosunda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.